Çok kıymetli perakende sektörünün değerli temsilcileri, Türkiye Perakendeciler Federasyonu Yönetim Kurulu üyeleri, Perder Yönetim Kurulu üyelerimiz, değerli misafirlerimiz, on bir ayın sultanı mübarek Ramazan ayı vesilesiyle geleneksel olarak düzenlediğimiz iftar programımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bolluk ve bereketin, birlikteliğin, yardımlaşmanın, güzelliklerin ve iyiliklerin yoğun olarak yaşandığı Ramazan ayına kavuşmuş olmanın heyecanını hep birlikte yaşıyoruz. Ne mutlu bize ki iki yıllık bir aranın ardından fiziki olarak yine hep birlikte bir aradayız. Ben bu vesileyle tüm İslam aleminin Ramazan, mübarek Ramazan ayını tebrik ediyorum. Hatta şimdiden bayramlarını bile tebrik ediyorum. Değerli misafirler, bugün davetimize katılan ve çeşitli nedenlerle katılamayan tüm paydaşlarımız Türkiye ekonomisinin gelişimi için büyük bir özveriyle çalışmalarını yürütüyor. Sektöre katkı sunan, gelişimini destekleyen yüz binlerce vatandaşımıza, hemşehrimize iş olanağı sunan, yerel zincirlerle hareket eden tüm paydaşlarıma ben gönülden teşekkür ediyorum. Hatırlarsanız yıllardır yıpratıcı rekabetin yanı sıra işaret ettiğimiz en önemli başlık alışveriş trendlerinde yaşanacak köklü bir değişim olmuştu. Aniden hayatımıza giren koronavirüs süreci bunu beş yıl hızlandırdı. Müşterilerimize kusursuz bir hizmet sunabileceğimiz kapılar da bu arada tabii ki haliyle çoğaldı. Son iki yıldır da bir takım söylemlerle karşı karşıya kalıyoruz. Burada fiziki mağaza devri bitecek mi, bitmeyecek mi diye sorular zaman zaman hepimize soruluyor. Ama ben kendi kanaatimi söyleyeyim. Fiziki mağazacılık kesinlikle bitmeyecek arkadaşlar. Aksine önümüzdeki süreçte mağazaların önemi daha da fazla artacak. Zira ülkemizde, dünya genelinde de alışverişler artık bir sosyal etkinlik haline dönüştü.
Tüketiciler alışveriş için geldikleri kısıtlı zaman diliminde ihtiyaçlarını yakından görüp ürünlerin tazeliğine, kalitesine şahit olup sepetinde ürünleri reyonlarında seçerek temin etmek istiyor sürekli. Bir taraftan alacakları ürünlere dokunurken diğer deneyim taraftan da deneyim, hizmet kalitesini ve kolaylığına dikkat ediyorlar. Mağazaların öneminin artacağına bir işarette Amazon'un hayata geçirdiği uygulamalar. Bu kez insansız mağazalar yerine üstün teknoloji ile donatılan fakat mağazasında Amazon çalışanlarının yer aldığı mağazalar çoğalıyor arkadaşlar. Dolayısıyla artık rakamsal söylemler değil, deneyim ve kusursuz hizmet odaklananlar sektörde farklı bir noktaya gelecektir. Bizler Türkiye Perakendeciler Federasyonu olarak mağazalarımıza minimum yirmi kişi istihdam etmemizin en önemli nedeni müşterilere kusursuz bir deneyim yaşatabilmek. Dijital ortamda gerçekleştireceğimiz uygulamalarla belli bir noktaya kadar hizmet sunabilirken, insan dokunuşuyla tüketicinin etkileşimini artırıp memnuniyetini kusursuzlaştırmaya çalışıyoruz. Değerli arkadaşlar, küresel ölçekteki gelişmeler malumunuz. Bu gelişmeler neticesinde karşı karşıya kaldığımız üretici ve tüketici enflasyon verilerini hepimiz an be an yakından takip ediyoruz. Diğer sektörlerle hiç kıyaslanmayacak kadar rekabetin yoğun olduğu, çetin, tüketici tepkisini hemen gösterdiği, tabiri yerindeyse en zor sektörlerin başında geliyor sektörümüz. Fiyat ve kur artışları, tarım ürünlerindeki üretimdeki maliyet artışları, yurt dışından ithal edilen ürünlerdeki maliyet artışı, global lojistik maliyetler zaman zaman oluşan tedarik sorunlarıyla karşılaşıyoruz. Hal böyle olunca vatandaşımızın gündemindeki ana konu fiyat oluyor. Fiyat hassasiyeti müşterilerimiz artık ilk sırada. Müşteri ihtiyaçlarını araştırarak bütçesine göre zaman zaman iki, üç, dört mağazadan alışverişini tamamlayabiliyor.
Dolayısıyla önümüzdeki günlerde konuşacağımız en çok konulardan birisi de müşteri sadakati ve müşterinin memnuniyeti. Sadece müşteri memnuniyeti yetmeyecek bu arada. Hem müşteri memnuniyeti, hem çalışanlarımızın memnuniyeti, hem de birlikte iş ortaklarımızın, tedarikçilerimizin memnuniyeti bizler için çok önemli olacak. Artık müşterinin e, promosyon ürünlerine ilgisinin çok olmadığını ve e, müşterinin çeşitlilik istediğini, bunu da e, mağazalarda görmek istediğini çok net bir şekilde araştırmalarda ortaya koyuyor diyebilirim. Yerel zincirler olarak geçmişte olduğu gibi yarın da üreticilerimizi, tedarikçilerimizi ve müşterilerimizi dinlemeye devam edeceğiz. Sizlerle birlikte ortak hareket etmeye devam edeceğiz. Ve birlikte projeler üretip birlikte çalışmak için elimizden geleni yapacağız. Değerli misafirler, ben sözlerime son vermeden önce T P F olarak yerel parakendecilerle birlikte olan, desteğini esirgemeyen, her Ramazan'da her zaman yanımızda olan tüm paydaşlarımıza ben teşekkürü bir borç biliyoruz. Yoğun rekabet ortamında ve yaşanan çeşitli olumsuzluklara rağmen canla başla çalışıp değer yaratmaya devam eden herkesi ben yürekten alkışlıyorum. İşbirliğimizin daha uzun yıllar sürmesini temenni ediyorum. Gelecekte artarak devam edeceğine inandığım işbirliklerimizi kuvvetlendirmek için her zaman fikirlerinize, önerilerinize duymaya açığız. Bol bereketli, bol kazançlı günler diliyor. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Katılımınızdan dolayı tekrar teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.